Verdiğim perhize budur gayretim. Bundan başka uyamayan doktor bey. Üç sepet yumurta sabah kahvaltım. Teker teker sayamayan doktor bey. İki leğen pilav, bir yayık ayran. İster yağlı olsun ister yavan. Yanına kesiyon beş kilo soğan. Yeyon yeyon doyamayon doktor bey. Üç tencere bamya yerim pişince, yirmi tas su içip biraz koşunca, her yanı sökülür karnım şişince, sağlam göynük giyemiyorsun doktor bey. Şimdiye acımdan çoğudan ölürdüm, sağ olsun komşular ediyor yardım. Bir kuzudan fazla yiyemem söz verdim, ayıp olur cayamayon doktor bey. Bazı az geliyor beş kasa hurma, yedi lahanadan yapıyor sarma. Onu da mı yedin diye hiç sorma, utanıyorsun diyemiyorsun doktor bey. Günde iki çuval unum gidiyor, avradım her sabah ekmek ediyor. Bir kazan fasille gönül yediyor, artırmaya kıyamıyorsun doktor bey. Senede kırk dönüm bostan ekerim, benden başka kimse yemesin derim. Kavunu karpuzu kabuklu yerim, acelemden soyamayon doktor bey. Bilmem Kara Mehmet nereye gider, buyumuş kısmetim, buyumuş kader. Bir günde yediğim işte bu kadar, daha fazla yiyemiyorsun doktor bey. Aşık Kara Mehmet.